GİSBİR'in de üyelerinden Hat-San Tersanesi, bunker tanker ve gırgır trol balıkçı teknesi inşa ve teslimatı ve yüzer havuzuyla gemi bakım onarım alanında müşterilerine hizmet veriyor. Yeni inşa ve bakım onarım alanlarında çalışmalarını sürdüren Hat-San Tersanesi Yeni İnşa Pazarlama Müdürü Selahattin Durna, GİSBİR TV'ye firmasının çalışmalarına ve sektöre dair değerlendirmelerde bulundu.
Hat-San Tersanesi olarak biz 20 yıllık bir geçmişe sahibiz. Bu özellikle son 5 yılımızda gayet büyük bir atılım gerçekleştirdik. Alanımızı büyüttük. 100 bin metrekarelik bir tersanemiz var. Gayet de büyümeye devam ediyoruz. Şu an için her şey olumlu gerçekleşiyor. Önümüzdeki 10 yılda çok verimli olarak görüyoruz. Türkiye'deki enflasyon durumundan dolayı genelde durgun geçmesi beklenirken biz Hatsan olarak gayet verimli bir 2024 geçiriyoruz şu ana kadar. Şu an aktif olarak 4 tane yeni inşa projemiz devam ediyor. Bunun da yanında tamir alanında da yaklaşık 80 tane gemiye hizmet verdik Eylül itibariyle. Onun dışında şu an için imzaya yakın olduğumuz, ekleyeceğimiz yeni projelerimiz de var. Ama tabii imzadan önce bir şey söylemek çok güç ama çok verimli bir 2024 geçiriyoruz şu ana kadar. Muhtemelen 2025 sonuna kadar da kapatacağız gibi duruyor.